K P S S iki bin yirmi beş çıkmış bir soru. üç basamaklı A iki B doğal sayısının iki katı, iki basamaklı iki C doğal sayısının yirmi beş katına eşittir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi sayılarda çözümleme yapıyoruz. Bu özelliği burada kullanabiliriz. A iki B sayısını biz yüz A artı yirmi artı B şeklinde yazabiliriz. Bu aslında A iki B sayısına eşittir. Yine iki C doğal sayısını da yirmi artı C şeklinde yazabiliriz. Bu sayı da iki C doğal sayısına aslında eşittir. Şimdi eşitliği kuracak olursak bunun iki katı bunun yirmi beş katına eşitmiş. Yani iki çarpı yüz A artı yirmi artı B neye eşit? üç çarpı pardon yirmi beş çarpı yirmi artı C'ye eşit. Değil mi? Bu eşitliği kuralım yukarıda. iki ile yüzü çarptık. iki yüz A. iki ile yirmiyi çarptık. Artı kırk. iki ile B'yi çarptık. iki B. Aşağıda da yirmi beş ile yirmiyi çarptık. beş yüz. yirmi beş ile C'yi çarptık. yirmi beş C. Bu iki ifade birbirine eşitmiş. Bu eşitliği kurarsak şuraya iki yüz A artı kırk artı iki B eşittir beş yüz artı yirmi beş C. Şimdi kırkı karşıya atalım. dört yüz altmış. yirmi beş C'yi de bu tarafa alalım. iki yüz A eksi yirmi beş C artı iki B. Şimdi iki yüz A'dan yirmi beş C'yi çıkarmışız. iki B'yi eklemişiz. dört yüz altmış bulmuşuz. Şimdi biz burada A'ya kaç verebiliriz? iki verdik mi dört yüz olur ama sayımız dört yüzden küçük bir sayı olur. Olmaz. üç verebiliriz. A'yı üç seçebiliriz. Burası altı yüz olur. altı yüzden ne çıkarmalıyız ki dört yüz altmış olsun? Düşünelim. Şimdi burayı dört seçsek yüz olur. altı yüz eksi yüz beş yüz olur. beş seçsek altı yüz eksi yüz yirmi beş olur. Bu da dört yüz yetmiş beş olur. altı seçsek yüz yirmi, yüz elli olur. altı yüzden yüz elliyi çıkarırsak dört yüz elli olur. Evet. C'yi de altı seçebiliriz. Ne oldu? altı yüzden yüz elliyi çıkardık. Burası dört yüz elli oldu. Ne eklemeliyiz ki dört yüz altmış olsun? on eklemeliyiz. B'yi o zaman beş seçmeliyiz. Dolayısıyla A artı B artı C'nin toplamı on bir, on dört olarak bulunur. Cevap E seçeneği.